Merhaba arkadaşlar. 97 Civic aracım var. Bugün radyatörünü değiştireceğim. Aldığımda antifrizini değiştirmiştim. Genelde ek yerinin kaçırma yaptığı için benim de kaçırdı. O yüzden yenisiyle değiştireceğim. Önce yapmam gerekenler, şurada altta boşaltma vanası var. Onu boşaltıp hortumları yerinden söküp önce fanı ayırıp hortumları sökünce, şurada fanı ayırdıktan sonra zaten bu sabitleme parçaları sökünce radyatörü yukarı çekip alacağız. İşleme başlayalım bakalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, yenisinde görüldüğü gibi <clears throat> boşaltma vanası bu. Benim araç otomatik olduğu için yağ soğutucuları da var. Yağ soğutucu boruları da buraya takılması gerekiyor. Kabımı yerleştirdim. Şimdi alttan vanayı boşaltıp açıp suyu boşaltacağım. Evet, suyumuzu boşaltıyoruz şu anda. Hortumu çıkardık. Şimdi buradaki fan bağlantı cıvatalarını sökmem gerekiyor. Fanı çıkarıp radyatörü dışarı alacağız. Tabii unutmadan buradaki fan soketini de çıkarmamız gerekiyor. Şöyle gözükmüyor. Önce fan soketini sökelim. Arkadaşlar, bu hortumu tamamen çıkarırsanız daha rahat çıkar. Benim şu şey kırıldığı için, kelepçe kırıldığı için çıkaramadım. O yüzden biraz zor çıktı fan. Şimdi radyatörün alt bağlantısını söküp yağ borularını çıkarınca radyatörü çıkarmış olacağız. Evet, boruları söktük. Biraz yağ aktı. O yüzden kap koymanızı tavsiye ederim. Şimdi radyatörü çıkaracağız yerinden. Yine biraz yağ akabilir. Sabitleme cıvatası sökelim.
Evet. Olay bu kadar. Şimdi yenisini montaj yapıp işi halletmiş olacağız. Hala orijinal radyatörüm bilmiyorum. Ama genelde üstten şu ek yerinden kaçırma problemi yaşanıyor. Bunlar yağ soğutucu uçları. Onları da buraya takmam gerekiyor. Evet, bağlantıları yaptık. Şimdi yerine montaja geçelim. Evet, bağlantılarını yaptım. Çıkardığım gibi. Radyatörü yerine taktık. Şimdi sıra fana geldi. Buradaki boruyu da çıkarmış oldum. Fanı yerine takıp suyunu dolduracağız. Evet, her şeyi tamam. Montajını yaptık. Fişimizi taktık. Üst hortumu bağladık. Şimdi gelelim antifriz suyu hazırlamaya. 3 litre suya 1 litre antifriz olarak hazırlıyorum. Kullandığım antifriz bu. Şimdi derecesini de ona göre <clears throat> ölçümünü yaparız. Çünkü o da antifriz için ölçü aletim var. Evet, 3/1 oranında ayarladım. Şimdi ölçümde yapalım. Kaç derece tekabül ediyor. Evet, ayarlamış olduğumuz derece şöyle odaklamasını eksi 12'ye göre ayarlamışık. Yani 3'te 1 oranında antifriz ilave edersek eksi 12 derece tekabül ediyor. Yedek su depomuza taktık. Şimdi doluma geçebiliriz. Doldurunca yine devam ederiz. Evet, suyumuzu tamamladık. Şimdi aracı çalıştırıp fanın açmasını bekleyeceğiz. Kaçak kontrolü var mı diye bir kontrol etmekte fayda var. Yağ boruları, su borusu. Şu an için hala fan açmadı. Boru ısındı. Yedek su deposu biraz yükselmiş oldu normal olarak. Tamam. Hala beklemedeyiz.
Termostatın açtığını radyatör çıkış borusunu anlayabilirsiniz. Şu anda hala soğuk. Çıkış borusu ısınmaya başladığında termostatın artık açmaya başladığı anlaşılıyor. Şu anda hala kapalı. Evet, fan neredeyse açmaya yakın. Şu anda bu da çok sıcak oldu. Ufak tefek kabarcıklar çıkıyor tabi, sistemde kalan hava yavaş yavaş dışarıya atılıyor. Fan açana kadar bekleyeceğiz. Ama neredeyse açmak üzeredir. Çünkü bayağı ısındı. Evet, fanımızı açtı. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor şu anda. Hararet göstergemize de bakalım. O da sorunsuz. Bu şekilde başarmış olduk. İyi günler.